Arkadaşlar hepinize merhaba. Murat Demir YouTube kanalında yepyeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz. Çekmiş olduğum 3008 videolarında yorum yapan, bazı sorular soran arkadaşlar vardı. Şimdi onların sorularına cevap olması niteliğinde bir takım açıklamalarım olacak. Ve bir de Şahin Bey, Muhammed Bey ve Murat Bey, ben onlara muhteşem üçlü diyorum. Onların harika kafaları neticesinde, ortaya koydukları ürün neticesinde elde ettiğimiz yeni bir özellik daha var. Onu sizlere anlatacağım. Arkadaşlar bu özellik şöyle ki, önce şuradan başlayalım. Bir videomuzda arkadaşımızın bir tanesi Nuri Şaban Bey şöyle bir yorum yapmış. Kadranda, şu gördüğünüz kadranda yol bilgisayarını, yakıt tüketimi nasıl görebilirim diye. Tabii ki bunun için kısa süreli görmek maksadıyla hangi seçenekte olursa olsun, yani şu kadranlar görüntüsü, navigasyon görüntüsü, özel görüntü, asgari görüntü hangisi varsa olsun. Şurada görmüş olduğunuz sinyal kolunun üzerindeki düğmeye bastığımız zaman anlık olarak buraya yol bilgisayarı bilgileri gelecek ve biraz bekledikten sonra da bu bilgiler gidecek. Bunun üzerine bir daha basarsak bu arada ikinci güzergah, yani ikinci yol bilgisayarı, anlık yol bilgisayarı, bu şekilde görüntü geliyor. Daha sonra kayboluyor gidiyor. Bunu sürekli olarak nasıl burada tutabilirim diye sormuş arkadaşımız. Sürekli olarak tutabilmek için direksiyonun sol tarafında şu sakral tuşu ve bu teker tuşunu çeviriyoruz. Bunu özele getiriyoruz. Ama özelde biz yol bilgisayarını seçmemişsek burada yol bilgisayarı göremeyeceksiniz. Örneğin bakın ben de sol tarafta G kuvveti, G metre, sağ tarafta motor bilgileri yer alıyor. Pekala bu herkeste yok, bu nasıl oluyor diyenler için de yine bunu o muhteşem üçlü kodlayarak buraya getirebiliyorlar. Benim aracımda da yoktu. Bu araç Allure Elegance donanımına sahip bir araç. 2016 model. Burada bunlar yoktu ama buraya bunları geldi. Sağ olsun burada Şahin Bey bu işlemle ilgili kendi yazdıkları eskiden satın aldıkları bir kod vardı. O yüzden maliyetler daha yüksekti. Şimdi bir nebze daha maliyetlerin uygun olduğunu biliyorum. Fakat sonuç itibariyle çok büyük bir özveri ve büyük bir zihinsel yatırım yapıyorlar buraya. Şu anda Türkiye'de bunlardan başka, bu arkadaşlardan başka bu işi yapanlar yok. Yani bir Volkswagen grubundaki, VAG grubundaki kodlamalar gibi düşünmeyin. Orada zaten kodlanan da bir şey yok. Var olan ancak fabrikasyon kapalı olan bazı özellikleri enable, disable'dan enable hale getirip sizin kullanımınıza açıyorlar. Ama burada bildiğiniz TXT dosyasında bir kod yazılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada emek ciddi anlamda büyük. Bu emeğin de karşılığı açıkçası söyledikleri rakamlar olmalı diye düşünüyorum. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar buraya bunları nasıl getiriyoruz? Yakıt tüketimi nasıl getiriyoruz diye sormuştu Şaban Bey. Şimdi onun için şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar.
Şöyle teyip ekranımızda, özür dilerim. Teyip ekranımızda saat 10'un olduğu yere tıklıyoruz. Burada profiller gelecek. Bu profillerin içerisinde yanında hemen seçenekler var. Buna basıyoruz ve buradan ön panel ayarları diyor. Buraya dokunduğumuz zaman ön panelin sol tarafına ve sağ tarafına ne gelmek istediğini istiyorsak onu seçebiliriz. Bakın burada G metre vardı. Burada da G kuvveti vardı. Sağ tarafta dinamik yani motor bilgileri. Burada da o seçiliydi zaten. Peki değiştirelim. Şimdi ben sol tarafa medyayı getireceğim. Bu arada bu medya özelliği de yoktu benim aracımda. Bunu da yine Şahin Beylerin yazdığı koddan sonra bu medya özelliği de buraya gelmiş oldu. Yani burada telefon görüşmeniz neyse orada onu görebiliyorsunuz. Çalan müziği orada görebiliyorsunuz. Radyoyu görebiliyorsunuz her neyse. Şimdi sağ tarafına da bakalım. Yol bilgisayarını getireceğiz. Evet. Okey dedim. Şimdi bakın arkadaşlar, bu sefer radyo çalıyor arabamızda. TRT FM çalıyormuş. Onu sol tarafta görüyoruz. Artık sağ tarafta da sürekli olarak yol bilgisayarı gelecek. Ben anlık bilgileri değil de birinci yol bilgisayarını görmek istiyorum diyorsanız yine sinyal kolunun üzerindeki düğmeye basıyorsunuz. O da kalıcı olarak o değişip orada kalıyor. İkinci güzergah bastım. Artık burada hep ikinci güzergah kalacak arkadaşlar. Bastım, hep anlık tüketim kalacak. Bastım, birinci güzergah kalacak. Siz neyin kalmasını istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Peki bizim aracımıza getirdiğimiz yeni özellik neydi? Şimdi bunu görelim. Bu yol bilgisayarı ekranı kadranda görebiliyoruz. Ancak bu teyip ekranında göremiyoruz arkadaşlar. Birçok araçta bu ekranda, teyip ekranında görünüyor biliyorsunuz. Ama sağ olsunlar bu muhteşem üçlü bunu da kodlayarak buraya getirdiler. Peki bunu nasıl görüyoruz? Arkadaşlar şu şekilde, özür dilerim. Şuradan arkadaşlar uygulamalar tuşuna, piyano tuşlarının uygulamalar tuşuna basıyoruz. Bu tuşa bastıktan sonra bakın şöyle bir menü geliyor. Eskiden benim aracımda bağlı uygulamalarda yoktu. Bunu da başka bir videoda size anlatırım. Bu da son yaptığımız kodlamadan sonra geldi. Buraya biz araç uygulamalarına basıyoruz arkadaşlar. Eskiden bende bu ikisi de yoktu. İlk kodlamamızdan sonra, yani GT Line tema kodlamasından sonra bu iCockpit Amplity geldi. Şimdi yol bilgisayarı kodlamasından sonra da bakın buraya bu geldi. Bunu daha önceki videomda anlatmıştım. Gizli özellik part 1 part 2. Oradan izlemenizi tavsiye edeceğim. Şimdi ben yol bilgisayarını anlatacağım size. Buraya bastığımız zaman arkadaşlar bakın ekranımıza yol bilgisayarı geldi. Ve burada sürekli olarak kalacak. Siz değiştirmediğiniz sürece, yani buradan teybe basmadığınız sürece, videoya geçmediğiniz sürece, araç bilgilerini ya da navigasyona ya da telefona geçmediğiniz sürece bu hep burada kalacak. Bu hangi bilgiler arkadaşlar? Bu işte az önce kadrana koymuş olduğumuz bu bilgiler. Burada büyük bir şekilde, devasa bir şekilde görülebilecek. Dilerseniz ikinci güzergaha Tıpkı burada değiştirdiğimiz gibi. Bakın burada birinci güzergah var. Burada ikinci güzergah var. Ya da anlık bilgilere geçebiliriz. Bunun sıfırlama işleminde yalnız önemli bir husus var arkadaşlar. O da şu. Burada ne gösteriyorsa bunu da oraya getirmenizi tavsiye ediyorum. Ne zaman? Sıfırlamadan önce. Sıfırlamadan önce ikisini de aynı konumda olması gerekiyor. İkisinin de birinci güzergah ya da ikisinin de ikinci güzergah ya da ikisinin de anlıkta olması gerekiyor. Sonra şu tuşa basarsanız ikisini birden sıfırlıyor. Peki olmazsa ne olur? Olmazsa şöyle olur. Örneğin burada birinci güzergah gösterirken burada ikinci yol bilgisayarını seçmişseniz ve buradan sıfırlama tuşuna basarsanız kadranda bir nolu yol bilgisayarı sıfırlanırken büyük ekranda iki nolu yol bilgisayarı sıfırlanacak. O yüzden sizin sıfırlamak istediğinizin dışında başka bir alanı sıfırlamış olursunuz. Nereyi sıfırlamak istiyorsanız hem teyip ekranda hem de kadranda aynı yere getirmiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Daha önce yapmış olduğumuz özellikleri gizli özellik Part 1 ve Part 2'de sizlere detaylı olarak anlattım. Video ile ilgili aklınıza takılan bir soru varsa yine videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Araçta hareket halinde video ile ilgili çok sorular geliyor. Şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Aracınızda mutlaka hareket etmeden önce video izlenebilir özelliğinin olması gerekir. Bu araç dediğim gibi 2016 Allure Elegance donanımına sahip bir araç ve bu araçta hiçbir şekilde Şahin Bey'i ben hiç görmeden, yani bu araç fabrikadan çıktığında arkadaşlar şu zaten vardı. Ben kaynaklara bastığımda burada video oynatma özelliği vardı. Ben MP4 formatında ve 360p çözünürlüğünde, bu çok önemli. MP4 formatında ve 360p çözünürlüğünde bir video attığım zaman arabayı hareket ettirmeden önce zaten izliyordum. Ancak arabayı hareket ettirdiğimde ise ekran tamamen karanlık oluyor ve bana bu hareket halinde video izleyemeyeceğimi güvenliğim için söylüyordu. Böyle uyarı veriyordu. Şahin Beyler ne yaptı? Buna yazılımla, yani kodlayarak bunu hareket halinde de izlememize sebep verdi. Dolayısıyla nasıl oluyor diyen arkadaşlara mutlaka bunu söylemek istiyorum. Bu özelliğin yani durduğunuz yerde de oluyor olması gerekli. Şimdi arkadaşlar ben sizlere burada anlatırken birkaç şeyler gösterdim. Bunları gösterirken mesela burada benim profil resmim var. Sizler bunun nasıl geleceğini, başka sizlerin gördüğünüz benim için çok belki önemli olmadığını düşündüğüm bir şey varsa bunun yapılışıyla alakalı nasıl diye soruyorsanız mutlaka videomuzun yorumlar bölümüne yazın. Sizlere cevap vereceğiz. Bu arada son eklediğimiz kodla beraber bakın aracımıza bir de ne geldi? Audio ayarlarına bastığım zaman bu ses ayarlarında eskiden olmayan, şurada bakın ses yazıyor, buna basıyorum. Araç uyarıları bölümü geldi. Burada arkadaşlar birkaç farklı aracımızda ses geldi. Neyle alakalı? Uyarı sesleriyle alakalı. Örneğin Arkadaşlar aracı şöyle vitesini N konumuna aldım. El frenini indireyim. Arabamızın kapısını açalım. Bunun gibi uyarı sesleri. Mesela el frenimizi çektik ama vitesimiz boşta, parkta değil. Kapıyı açıyorum. Bakın. Bakın sinyale. Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Mesela değiştirelim sinyal sesini. Değiştirelim. Değiştirelim yine. Görüyorsunuz. Bakın kapıyı açıyorum. Bu normalde bu ses orijinalde şöyleydi arkadaşlar. Biliyorsunuz. Bakın. Orijinali bu. Bu da yine son yapılan kodlamayla birlikte aracımıza kazandırdığımız yeni bir güzellik. Araçta bu şekilde yapıldığımız değişiklikler gerçekten araca bir süre daha heyecanla, ilk aldığımız gündeki heyecanla binmemize vesile oluyor. Bu güzel keyfi bize yaşattığı için de ben bu muhteşem üçlüye çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu video ile alakalı veya başka videolarımızla alakalı veya Peugeot 3008 ile alakalı yapmak istediğiniz ama yapamadığınız veya araçta çalıştıramadığınız veya bilmediğiniz veya bu videoda görüp aklınıza takılan herhangi bir şey olursa mutlaka videonun yorumlar bölümüne yorum yazmayı, sorularınızı yazmayı unutmayın. Daha güçlü olup daha fazla video farklı markalarda araçlara çekebilmemiz için de bize destek verip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen bizleri başkalarına da tavsiye edin. Onların da abone olmasını sağlayın. Böylelikle bizleri daha güçlü hale getirin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Son olarak bir video açarak yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Evet, videomuzu buradan açtık. Görüyorsunuz. Bu sefer aracımızın kadranında da izlediğimiz videonun ismi geldi. Gerçekten keyifli bir durum arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.